Partisi Cumhuriyet Halk Partisi'ne karşı her gün nefret ve kinle saldırıyor. Cumhuriyet Halk Partililer susturulmak isteniyor. Korkutulmak isteniyor. Çünkü biliyorlar ki Cumhuriyet Halk Partisi susarsa halk susar. Cumhuriyet Halk Partisi susarsa Cumhuriyet gider. Cumhuriyet Halk Partisi susarsa demokrasi, özgürlük gider. Ama Cumhuriyet Halk Partililer bu akşam Metin Başkanımın da dediği gibi inadına, inadına, inadına Zeytinburnu'nda bu meydanlarda var. Yani korkmuyoruz, korkmayacağız. Bizi korkutmaya çalışarak susturamazsınız. Çünkü Cumhuriyet Halk Partililer büyük sıkıntılar çekerek bugünlere geldiler. Büyük zulümler yaşadılar. İdam sehpalarına gittiler. Deniz Gezmiş, Hüseyin İnan'la birlikte idama giderken Deniz Gezmiş Hüseyin İnan'a soruyor. Dede korkuyor musun diyor. Hüseyin İnan da diyor ki biz korkuyu Kerbela'da bıraktık. Buradan saraya duyurumuzdur. Biz korkuyu Anafartalarda, Conkbayırı'nda, Dumlupınar'da, Sakarya'da, Başbakanlık Meydan Muharebesi'nde bıraktık. Biz korkuyu Mustafa Kemal Atatürk'e asker olarak bıraktık. Onun için Sayın Erdoğan'a çağrımızdır. AKP Genel Başkanlığı sıfatıyla bu millete, özellikle Cumhuriyet Halk Partilere hakaret ederek bu milletin barışını sağlayamazsın. 85 milyon Cumhurbaşkanı olmalısın. 85 milyona eşit davranmalısın. Ama maalesef saraydaki şahıs eklem ağrıları sebebiyle bunu bir türlü başaramıyor. Müthiş bir eklem ağrısı var. Yatıyor, kalkıyor, eklem diyor. Şimdi de Karadeniz'in yiğit evladı, adam gibi adamdan, vatansever Atatürkçü Ekrem İmamoğlu'ndan casus çıkarmaya çalışıyor. Hadi oradan, hadi oradan. Casus arıyorsan ülkeye doldurduğun Suriyelilere bak, Iraklılara bak, Afganlara bak, Pakistanlılara bak. Casus arıyorsan beslediğin, büyüttüğün FETÖ'cülere bak.
Aynaya bak.
Aynaya bak, aynaya.
Tavsiyemizi tekrar ediyoruz. Biz devletimize, milletimize canımızdan daha çok bağlıyız. Bizim hiç kimseyle kavgamız yok. Bizim kavgamız vurguncu düzenle, soyguncu düzenle, çetelerle, eşkıyalarla, cumhuriyet düşmanlarıyla, vatan hainleriyle bizim kavgamız. Sürekli CHP, CHP diyor. Bugün yine Anıtkabir'de ne kadar ilginç çukur varsa toplamış, Erdoğan, Erdoğan diye bağırıyor. Başın göğe mi erdi Erdoğan diye bağırdılar.
Kimin sayesinde?
Yüreğin yetiyorsa gel sokakta beraber yürüyelim Erdoğan. Bakalım Erdoğan mı diyorlar yoksa bu millet senden dert mi yanıyor, ızdırap mı istiyor? Ama dedim ya, oturmuş salonlara, Sayın Genel Başkanımız Özgür Özel'in de dediği gibi salonlarda bağırıyor. Ey CHP, ey CHP. İşi gücü CHP. Ve sürekli suç yaratmaya çalışıyor. Ekrem İmamoğlu'ndan casus çıkarıyor ama Merkez Bankası'nı bir hırsıza soydurmaktan utanmıyor.
Lan olsun.
Hemen Gazi Osman Paşa Belediyesi, Hakan Bahçetepe, halasının evinde kirada oturuyor, haram yemiyor, Hakan Bahçetepe'yi tutukluyor ama Gazi Osman Paşa AKP ilçe başkanının evindeki kasadan oğlu 15 milyon çalıyor, hesabını sormuyor. Çünkü korkuyor. Cumhuriyet Halk Partisi geliyor. Cumhuriyet Halk Partisi iktidara koşuyor. Özgür Özel'in genel başkanlığında Cumhuriyet Halk Partisi iktidar olacak. Ekrem İmamoğlu da Cumhurbaşkanı olacak. Bunu biliyor. Bakın bir gün birçok yere Atatürk'ün resimlerini asmamışlar. Özellikle Zeytinburnu'nda panolara belediye başkanı 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun demiş ama Atatürk resmini koymamış. Cumhuriyet Halk Partisi Zeytinburnu Gençlik Kolları'nı kutluyorum. O panolara Atatürk'ü onlarla yapıştırmışlar.
Ne yaptığınızı zannediyorsunuz? Bazıları diyor ki Atatürk olmasaydı da olurdu diyor. Olurdu oğlum. Ya Mıgırdiç'in oğlu olurdun ya da Hans'ın çocuğu olurdun. Senden Türk evladı olmazdı o zaman.
Ya da kedi babası olur. Kedi babası olur.
Onun için biz diyoruz ki Cumhuriyet Halk Partisi iktidara yürüyor. Sizden istediğimiz şu. Beklentimiz şu, Sayın Metin Doğan Başkanımın gençlik kollarının, kadın kollarının talebi şu. Konu komşu kim varsa bu AKP'li, bu MHP'li demeyin. Emekli aç, işçi aç, çiftçi aç, esnaf batıyor, iflas etti. Kredi kartları patladı, 25 milyon kişi icralık, mülakatta elenen gençler intihar ediyor. Çocuklarımız uyuşturucuya, uyuşturucu bataklığına saplandı. Gençlerimiz ülkeyi terk ediyor. Dolayısıyla ne yapacağız? Sen ben kavgası yapmayacağız. Herkesi kucaklayacağız. İlk seçimde CHP'yi iktidar yapacağız. Bazıları bana soruyor. Çok cesur konuşuyorsun. Korkmuyor musun? Erdoğan sana bir şey yapmaz mı? Biraz önce söyledim. Biz korkuyu Kerbela'da bıraktık. En önemlisi ne biliyor musunuz? Biz söz verdik. Saraylarda yaşayan Yezid olmaktansa Kerbela çöllerinde şehit Hüseyin olalım dedik. Onun için tavsiyemiz şu, korkutmaya çalışma. Zindanlara alışırız biz. Biz zindanlarda yatarız. Ama şunu kimse unutmasın ki o zindanlara bir girer, bin çıkarız. Bir Ekrem İmamoğlu tutuklanır, 1 milyon Ekrem oluruz ve sana bu ülkede sandığı vallahi de dar edeceğiz, billahi de dar edeceğiz. Sürekli bize saldırıyorlardı değil mi? Apo'yu serbest bırakacaklar, Demirtaş'ı serbest bırakacaklar. Bunların masasının altında DEM var, Kandil var arkalarında, İmralı var. Şimdi kimin kimle demlendiğini görüyoruz. Ama biz o gün de söyledik, bir kere daha söylüyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi'nin arkasında biri var. Onu destekleyen biri var, doğrudur. Buradan itiraf ediyor, bütün Türkiye'ye tekrar haykırıyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi'nin arkasında sarı saçlı mavi gözlü adam Mustafa Kemal Atatürk var.
Şimdi çıkıyorlar, terörsüz Türkiye'yi CHP istemiyor. Kim terörsüz Türkiye'yi istemiyorsa namerttir. Allah onun belasını versin.
Amin.
Ama kim bile bile CHP düşmanlığı yapıyorsa Allah onun da belasını versin. Barış istiyoruz. Huzur istiyoruz. Ama barışı sağlayacağım diyenler ülkede huzuru bozuyor. Bakın, memleketin her insanı dertli. Bir günden 17 yıl kaybeden kademeli dertli. Staj ve çıraklık mağduru dertli. Şu esnaflar var, çoğu AKP'li. 7200 prim günü söz verdiler bunlara. Vermediler, dertli. Bağkur primlerini ödeyemiyorlar. Vergilerini ödeyemiyorlar, dertli. Mülakat kalkacak dediler, kalkmadı. Çocuklar, gençler intihar ediyor, dertli. Bakın Tayyip Erdoğan en çok polisim, polisim der, polise kahraman der, polise sarılır sıkışınca. Polis dertli. Çünkü polis mobbing uygulanıyor, intihar ediyor. Özlük haklarını alamıyor. Zeytinburnu'nda bir polis 55 bin liraya nasıl geçinir sormuyor. Polise iki şart görevi veriyor. Polisi insan yerine koymuyor. Polis dertli. Astsubay dertli. Memlekette derdi olmayan yok. Kadınlarımız dertli. Bu yıl içerisinde 10 ayda 376 kadın öldürüldü. Niye? Çünkü İstanbul Sözleşmesi'ni kaldırdın, kadınları öldürdün, kadınlar dertli. Onun için diyoruz ki bir olalım, iri olalım, diri olalım. Hacı Bektaş'ın sözüdür bu, Erdoğan'ın değil. Hacı Bektaş Veli söylemiştir. Allah mekanı cennet etsin. İnşallah hep birlikte beraber olacağız. Ve şunu bir kere daha hatırlatalım. Zulüm denizinde yüzemez gemi. Batırmazsak bize yazıklar olsun. Suçsuz yattığımız zindanda sizi yatırmazsak bize yazıklar olsun. Hep birlikte ne diyoruz? Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok
tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok tek başına, ya
Ve Erdoğan'ın en rahatsız olduğu sloganı Zeytinburnu'ndan yürekten haykırıyor ve hep birlikte yürüyüşüne geçiyoruz. Erdoğan istifa!
Erdoğan istifa! Erdoğan istifa! Erdoğan istifa! Erdoğan istifa!
Sayın Genel Başkanımız Özgür Özel'in yol arkadaşları olarak tam yanında durmaya, Ekrem İmamoğlu başta olmak üzere Silivri zindanları dahil Türkiye'nin her yerindeki tutsaklara selam olsun diyor. Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Ne mutlu! Ne mutlu! Ne mutlu! Allah'a emanet olun. Hep birlikte yürüyoruz şimdi.